Oktay Kaynarca, o doğduğunda takvimler yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz altmış beşi gösteriyordu. Malatya'nın Hekimhan ilçesinde dünyaya geldi. Bir dönem Elazığ'da da yaşamıştı. Kaynarca memleketiyle ilgili şunları söylemişti. Bana en çok sorulan soruların başında memleketim var. Ben gururla baba memleketimin Malatya Hekimhan Güzelyurt olduğunu açıkça söylerim. Bunu bilen de bilir. Fakat bu arada babamların oradan erken ayrılmasından dolayı Malatya ile çok ilgimiz olmadı. Elazığ'a taşındık ve orada uzun yıllar oturduk. Kaynarca'nın hayatıyla ilgili oldukça şaşırtıcı bir detay daha var internet sitelerinde. Söylenenlere göre Kaynarca amcasını yıllarca babası sanmıştı. iki bin dokuz yılında babası Adil Kaynarca'yı kaybettiğinde birçok gazete ve internet sitesi bu acılı haberi ünlü oyuncunun babası vefat etti şeklinde vermişti. Zira herkes Adil Kaynarca'yı Oktay Kaynarca'nın babası olarak biliyordu. Adil Kaynarca aslında Oktay Kaynarca'nın amcasıydı. Eşini uçağa bindiren amca, Oktay Kaynarca'nın babası Özkan Kaynarca'yı arayarak havaalanında yengesini karşılamasını istemişti. Havaalanında yengesini karşılayan Özkan Kaynarca dönüş yolunda trafik kazası geçirmiş. Bu kazada Oktay Kaynarca'nın hem babası hem de yengesi hayatını kaybetmişti. O sıralar Oktay Kaynarca henüz beş yaşındaydı. Aile içinde büyük üzüntü yaratan bu olayın sonrasında aile büyükleri Oktay Kaynarca'nın annesi Nursel Hanım ve amcası Adil Bey'in evlenmesine karar vermişler. O zaman yaşı çok küçük olan Oktay Kaynarca yıllarca amcası Adil Kaynarca'yı gerçek babası bilmiş ve sırrı öğrendiğinde de gerçeği kabul etmiş. Oktay Kaynarca bu büyük sırrını ise Adil Kaynarca'nın ölümü sonrasında hem babamı hem amcamı kaybettim diyerek paylaşmıştı. Lise öğrencisiyken İstanbul Fiat Kamyon Fabrikası'na elektrik işçisi olarak girmişti. yedi ay boyunca midibüs üretiminde çalıştı. Ortaokulda bir sene kalan, liseyi yedi senede bitiren oyuncu, liseye ara verdiği dönemde işçi tulumlarını giyip fabrikaya girmişti. Daha sonraki dönemde fotoğrafçılık da yaptı. Kısa dönemlerde birçok farklı işte çalıştı. Liseyi bitirince konservatuar sınavlarını kazandı ve bin dokuz yüz doksan bir yılında birçok usta oyuncunun yetiştiği Yıldız Kenter'in de hocalık yaptığı İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nı bitirdi. İlk kez Ege Tiyatrosu'nda Duvarların Ötesi adlı oyunda oynayan Kaynarca, ardından birçok çocuk oyunu için sahneye çıktı. Eğitimine devam ederken T R T'de yayınlanan birkaç dizide rol aldı. Asıl yükselişi ise doksanlı yıllarda sunuculukla başladı. bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında çeşitli kanallarda yarışma ve eğlence programı sundu. bin dokuz yüz doksan bir senesinde tiyatro stüdyosunda Kan Kardeşler adlı müzikalde Zuhal Olcay, Derya Alabora, Haluk Bilginer gibi usta oyuncularla birlikte çalıştı. bin dokuz yüz doksan üç yılında sahnelenen Derin Bir Soluk Al adlı oyundaki performansı ise ona Altın Portakal Film Festivali'nde Avni Dilligil en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü getirdi. Her geçen gün yıldızı biraz daha parlayan Kaynarca, Beyaz Perde ile Suyun Öte Yanı adlı yapım sayesinde tanıştı. Sonrasında aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni, Bir Kadının Anatomisi, Yengeç Sepeti, Köstebek, Yarın Geç Olmayacak, Yeditepe İstanbul gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Deli Yürek adlı dizinin iki bin iki yılında çıkan Deli Yürek Bumerang Cehennemi adlı filminde Cemal karakteriyle büyük beğeni topladı. iki binli yıllarda sinema filmlerinin yanı sıra televizyon dizilerine de ağırlık vermeye başladı. Bayanlar Baylar, Lahmacun ve Pizza gibi dizi ve filmler için kamera karşısına geçti. Ama asıl büyük çıkışını yayınlandığı dönemlerde reytingleri alt üst eden Kurtlar Vadisi dizisiyle yaşadı. Osman Sınav'ın yönettiği Kurtlar Vadisi'nde Süleyman Çakır isimli sert, vurdumduymaz, espritüel ve hırçın bir mafya babasını canlandırdı. Bu karakterle büyük yankı uyandırmış ve Türkiye'nin hatta Orta Doğu'nun en çok tanınan oyuncularından birisi haline gelmişti. Necati Şaşmaz'la birlikte dizinin başrolünde yer almıştı. Dizinin kırk beşinci bölümündeki ölümünden sonra gerçek hayatta cenaze namazı kılınmış, saygı duruşlarında bulunulmuş, selası ve mevlidi okutulmuştu. Dünya çapında ilk defa bir karakter gerçek hayatta bu kadar etki yaratmıştı. Diziden ayrılmasıyla hayranları büyük üzüntü yaşasa da o başarı çıtasını yukarı taşımaya devam etti. Kurtlar Vadisi'nden sonra Aşkımızda Ölüm Var, Adı Aşk Olsun, İlk Aşkım, Geniş Zamanlar, Sıfır Dediğimde gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. iki bin sekiz yılında yayın hayatına başlayan Adanalı dizisinde ise bambaşka bir karakterle çıktı karşımıza. Başrolü üstlenen sanatçı Yavuz Dikkaya karakteriyle izleyenlerin sevgisini ve sempatisini bir kere daha kazandı. Oktay Kaynarca'nın genelde sert karakterleri canlandırdığı biliniyor. Ancak Adanalı dizisindeki Yavuz karakteri bir hayli eğlenceliydi. Kendine has üslubuyla bambaşka bir görüntü çizmişti. Her rolün hakkını verebildiğini tekrar tekrar ispatlayan Kaynarca sonrasında Hoşça Kal Güzin, Kardelen, Çanakkale Ruhu, Sakarya Fırat, Ustura Kemal, Nalet Oyun, İnadına Yaşamak gibi başarılı projelere imza attı. iki bin on beş iki bin yirmi bir yılları arasında yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde hayat verdiği Hızır Çakırbeyli karakteri ise tabiri yerindeyse fenomen haline geldi. Kariyerinin ilk yıllarında daha romantik karakterlere hayat verirken ilerleyen dönemlerde daha otoriter ve sert rolleri canlandırmaya başladı. Bu durumla ilgili Esquire'den Aslı Barış'a verdiği röportajda şunları söylemişti usta oyuncu. Konservatuarla birlikte profesyonel yaşam da başladı. Söylediğiniz üzere daha sempatik, güler yüzlü yapımlarda olmaya başladım. Sanırım tipim itibarıyla. Ama gönlümde yatan daha baskın, daha dram ağırlıklı, daha keskin rollerdi açıkçası. Ne yalan söyleyeyim, ben jön olmak istemedim. Hep karakter oyuncusu olmak istedim. Konservatuarın ilk senesinden itibaren başrol oynadım. Ama hep genç, sempatik, iyi çocuk rolleriydi.
İstanbul Yeditepe projesiyle kulvar değiştirmeye, istediğim tatta roller oynamaya başladım. Deli Yürek Bumerang filmiyle Altın Portakal almamın ardından Kurtlar Vadisi ile oynamaktan keyif aldığım roller gelmeye başladı. Ama hep aynı şeyler olmadı bu süreçte. Arada sunuculuklar, yarışma programları, komedi içerikli işler de yaptım. Adanalı gibi. Yaptığım işlerin beni yansıttığını düşünmem. Ben yaptığım işleri yansıtmalıyım diye düşünürüm. Her zaman söylerim. Oyuncu işi bittiği zaman kostümünü çıkarıp kendi olmak zorundadır. Aksi delilik halidir. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz bittikten sonra yeni projeleri değerlendiren Oktay Kaynarca kendi yapım şirketini kurmuştu. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisiyle yeni bir hikaye başlattı. Üstelik başrolünü üstlendiği dizinin yapımcı koltuğunda da oturdu. Dizi başlamadan önce Sabah Pazar'dan Merve Yurtyapan'a konuşan Kaynarca diziyle ilgili şunları söylemişti. Seyit Nesimi'nin Ben Bu Cihana Sığmazam adlı şiiri beni çok etkilemişti. Sürekli okuduğum, beğendiğim bir şiir. Bu diziyi hazırlamaya karar verdiğimiz süreçte bu fikrin diziyle buluşmasının iyi olacağını düşündüm. Sonra dizinin isminin direkt şiirin ana cümlesini taşımasını istedik. Orijinalini bozmadan kullanalım istedik. İnsanlar tarafından almazam kelimesi garip algılanıyor. Ama şiiri okuduktan sonra ne dediğimiz anlaşılacak. Aslında sezon sonuna kadar planlanmış bir hikaye var. En önemli sonuçlar, sürprizler, düğümler sezon sonuna saklanıyor. Bir yıldır bu projenin üzerinde çalışıyoruz. Bütün bunlar önemliydi. Sahada çok zorlanmıyoruz. Senaryoya çok önem verdik. İki günde bir yazım ekibiyle bir araya gelip çalışıyoruz. Geçmiş yıllarda oynadığı rollerin etkisinde kaldığına dair gerçek dışı yorumlar yapılmıştı onunla ilgili. Oysa Oktay Kaynarca gündelik yaşamında güler yüzlü, eğlenceli, hatta zaman zaman komik biri. Yıllar önce Hürriyet Kelebek'ten Sema Eren'e verdiği röportajda şunları söylemişti usta oyuncu. Sence öyle mi takılıyorum? Bugüne kadar manyak davranışlar içinde olduğumu gördün mü? Anormal bir adam mıyım? Oynadığım rollerin etkisinde kalan biri miyim? Ruh hastası mıyım? Bu mesele Kurtlar Vadisi'nden beri ısıtılıp ısıtılıp önüme konuyor. Sabaha verdiği röportajdaysa kendisiyle ilgili şu açıklamaları yapmıştı. Güler yüzlü biri olduğuma inanıyorum ama sık sık bu yorum karşıma çıkıyor. Yakın çevrem, ailem, eğlenceli, hoş sohbet ve hatta komik olduğuma inanır. Bütün bunların sahneye taşınması gerektiğini de söylerler. İnsanlar bu yönlerini bilmiyorlar. Bunun ortaya çıkması gerekiyor derler.
Oktay Kaynarca Kim Milyoner Olmak İster yılbaşı gecesinde programda fırtınalar estirdi. Sunucu Kenan İmirzalıoğlu'nun kendisine yönelttiği tüm sorulara doğru cevap veren Oktay Kaynarca bir milyon liralık final sorusuna geldi. Kaynarca'ya finalde günümüzde kullandığımız takvime göre Roma'da yaşayanlar için dört Ekim bin beş yüz seksen iki gününden sonraki gün hangisi olmuştur sorusu yöneltildi. Cevabı bilemediği için çekilmek zorunda kalan Kaynarca dört yüz bin lirayı alarak yarışmadan çekildi. Oktay Kaynarca Kim Milyoner Olmak İster tarihinde finale kalmayı başaran beşinci yarışmacı oldu. Sanat yaşamı boyunca verdiği bunca emek elbette ki karşılıksız kalamazdı. Altın Portakal Film Festivali, otuz dokuzuncu Antalya Film Şenliği, Radyo Televizyon Gazetecileri Derneği Medya Oscar'ları Ödülleri, yedinci Quality of Magazine Dergisi ödüllerinde çeşitli ödüllere layık görüldü. Özel yaşamına değinecek olursak Oktay Kaynarca iki bin on ikide reklamcı Melek Angun'la evlendi. Ancak bu evlilik bir yıl kadar sürebildi. Bir daha nikah masasına oturmayan sanatçı çocuk sahibi de olmadı. Sabahtan Sonat Bahar'a röportaj veren sanatçı şunları söylemişti. Korktum, bağlanmaktan korktum. Sadece bir kadınla bir hayat paylaşmak bana zor geldi. Üstelik hep uzun ilişkiler yaşadım ama bir şekilde korkmuşum. O kapıyı hep açık bırakmışım. Keşke bir çocuğum olsaymış. Şöhretin getirilerinden biri de magazin basını tarafından sürekli takipte olmak. Kaynarca da bu durumdan nasibini alanlardan. Geçmiş yıllarda yanında bulunan her kadın arkadaşıyla yakıştırılan Kaynarca tepki gösterebiliyordu. Ancak yıllar geçtikçe magazincilerin de işini yaptığını düşünmeye başladı ve dozunda olduğu sürece çıkan haberlere tepki vermedi. Aynı röportajda aşk ve flörtle ilgili de konuşan oyuncu şunları söylemişti. Belki de hiç olmadım. Karnımızın ağrıması, midemizde kelebeklerin uçuşması, bitince üzülmemiz aşkı tarif ediyor. Ama belki de en doruk noktasındakini bulamadım. İnsan sürekli aşık olamaz. Bir kere aşık olur. O aşkı da belki yaşamadım, kim bilir. Aa, severim flörtü. Zaman zaman hayatıma giren kadınlar da bu geçmişi bildiği için sıkıntı yaşanır. Ama gerçekten birini hissettiğim bir şekilde hayatıma kattıktan sonra bir şey yapmayı sevmem. Ben bu cihana sığmazamın çekimleri sırasında minik bir Özbek hayranıyla yaşadığı anlar sosyal medyada çok izlenmişti. Bu anlardan bahseden Kaynarca, sabahtan Merve Yurtyapan'a verdiği röportajda kendisiyle ilgili de çarpıcı açıklamalarda bulunmuş, şunları söylemişti. Çalıştığımız evdeki çalışanların birinin çocuğuydu. Kucağımızdan indirmedik. Çocuk sevgimi herkes bilir. Sokakta birinin çocuğunu gördüğümde de dayanamam, hemen kucağıma alıp severim. Benim için hassas bir durum çocuk meselesi. Hayat izin vermedi.
Belki de denk getirmedi. Ne yaparsan yap, yukarıdaki biliyor ne olacağını. Allah plan yapanlara gülermiş, ne olacağını bilmiyoruz. Şimdiki aklım olsaydı çok çocuk yapardım. O kadar çok şeyle uğraşacağımıza o zamanın yarısını çocuklara ayırsaydık. Belki de kocaman bir ailenin sahibiydim şimdi. Tabii şu anda da büyük bir ailem var. Kardeşlerimin çocukları, yeğenlerim var. Arkadaşlarımın çocukları da var. Ama insanın kendi çocuğu olması başka bir duygu. Hala da geçmiş sayılmaz. Eğer çocuk yapmaya başlarsam da durmayacağım. Bunu biliyorum. Yaşım kaç olursa olsun. Çocuk duygusu çok ulvi ve değerli. Huzuru bir çocuğun yüzüne baktığınızda, elini tuttuğunuzda, yanağını yanağınıza yaklaştırdığınızda bulabilirsiniz. Allah'ın insanlara bahşettiği çok önemli duygulardan biri. Çocuk konusu Oktay Kaynarca'nın hassas noktası aslında. Beş tane kızı olsun istiyor. Milliyet'e verdiği röportajda şunları söylemişti ünlü oyuncu. Kız çocuk deyince duruyorum. Kızın varsa, ya çok istiyorum çocuk yapmak. Benim beş tane kızım olsun. Kız çocuğu görünce gözlerim doluyor. Erkeğin beş yaşında çükü aklına geldiğinden itibaren sen yoksun. Kız çocuk ölene kadar evladın. Tüm bunların yanı sıra Oktay Kaynarca tam bir türkü ve şiir sevdalısı. Hatta iki binlerin başında Ölümden Öte Köy Yok adlı şiir ve türkü albümü çıkarmıştı. Hayatımıza ilk girdiği günlerden beri hep başrol oynadı. Romantik jön olarak da çıktı karşımıza, amansız bir mafya babası olarak da. Ortak paydası hep çok beğenildi, hep hayranlık uyandırdı. Biz de usta oyuncuya hayatının geri kalanında mutluluk diliyoruz.